Ligin ilk maçı için hazır mısınız? Sevgili futbol severler, sevgili oyun gezerler. Hepinize merhaba. Hem alt bir ekranlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu ve Wycombe Wanderers kariyerimiz son sezonumuz. Artık epik sezonumuz olması gereken sezonumuzda devam ediyor. Ama bir hediye var önce. Sevgili taraftarımız, Wycombe taraftarımız İzzet'ten gelen bir hediye. Göstereyim, kendisi bir atkı yollamış. Takımın atkısını. Şöyle de bir yazı. FIFA kariyerin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Cambridge United'da artık final sezonumuzdayız. Son sezonumuzdayız. Cambridge United'ı hak ettiği yere ulaştırıp kariyere son vereceğiz. Ama bu yolculuk kolay bir yolculuk olacak mı olmayacak mı onu ben de bilmiyorum. Çünkü geçen bölümün son maçında Tottenham'ı kevgire çevirdik tabiri caizse ve yine Efendim Asper ekranlarından selamlar. FIFA kariyerin yeni sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir sakin olmamız lazım. Neden? Çünkü bir kadro yapılanması durumu söz konusu. Geçen bıraktı. Teyo kaleye baktı. Teyo! Teyo! Sinyali vermişti. En sonunda çatala o topu bıraktı. Müthiş bir şut geldi ama gören vursaydı işimiz işti yani. Güzel yere indirdi yalnız. Osadebe harika açtı. Sane harika gol geldi. Gene Osadebe orada. Gene Osadebe orada. Bak bak bak. Jesus çok iyi indirdi. Sarı baktın kaleye. Sarı uzaktan Sarı. Sarı ne yaptı? on sekizlik Sarı. İlk şutu ilk golü. İlk şutu ilk golü Norveç'le. Norveç'te Sarı attı. Yeni Osadebe de bitti. Cambridge United Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu oldu. Seviyor. Dördüncü ligde elli sekiz overall'lıydı. Biz onu bulduğumuzda. Şimdi ise şampiyonların şampiyonu Osadebe Pogba ve takımı Cambridge United. Müthiş çalıştı ve artık kupayı da kaldır be Kone. Helal olsun be. Orada amblemi astırdın, kupayı müzeye götürdün. Karşıla, şut çekmesin, şut çekmesin. Çok güzel. Bak girdi içeriye, kapat onu. Kapat onu. Hayır hayır. Kale ne yapıyorsun? Kale sakin ol. Kale sakin ol. Kale sakin ol. Ne yapıyorsun? Sakin ol ya. Sakin ol oğlum, sakin ol. Hay Allah'ım ya, yediğimiz gole bak. O niye orada? Ne oldu onu orada? Kalk, kalkamadım yerden. Belim ağrıdı. Ne yaptı o ya? Şu, niye kalkıp kaleye dönmedin abi burada? Bir daha atlıyor olduğu yerde, delireceğim. Abi balık gibi kalecim.